Selam selam selam. Merhaba merhaba merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Evet, değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Bugünkü sohbetimde kendimi tanıtmak istiyorum sizlere. Çok böyle istek geldi takipçilerimden ve izleyicilerimden. Özgür abi, siz nerelisiniz? İşte nerede nerede yaşıyorsunuz filan diye. Ben de kendime, tüm sevenlerime, izleyicilerime ve takipçilerime kendimi tanıtmak istiyorum. Değerli takipçilerim. Ben kendim ilk baştan başlayayım. Ben kendim tam Bursalıyım. Bursa'da oturuyorum. Bursa'da oturuyorum. Evliyim ve üç çocuk babasıyım. Üç çocuk babası ve E Y T emeklisi. Tekstilden, dokumadan emekli olan, tekstil dokumadan emekli olan E Y T emeklisiyim. Ve şimdi ee, belimin ağrıdığı için, belim çok ağrıyor, çalışamıyorum. Çalışamadığım için ee, kendimin bu tekstilde çalıştığım süre zarfında ilk benim işim geri dönüşüm. Geri dönüşüm işini şu anda yapmaya çalışıyorum. Geri dönüşüm yapıyorum. Abi geri dönüşüm şimdi nedir? Geri dönüşüm plastik, pet şişe, karton, demir, bakır gibi yani şeyler yani topluyorum veyahut da alıyorum. Tam götürüp satıyorum yerine. Değerli takipçilerim. İşte böyle ben kendim, kendim böyleyim. Yani emekli olduktan sonra iki seneye yakından beri çalışmıyorum. Çalışmıyorum ve kendim ee, boş zamanlarımda, boş olduğu zaman bazen ee, dizi film, dizi film çekimlerine de gidiyorum. Dizi film böyle çekimler oluyor. Onlara gidiyorum. Ajansa kayıtlıyım. Ajanstan bizi arıyorlar. Eğer e, biz de Bursa'da çekim olursa, Bursa'da veyahut da başka bir yerde şehir dışına yani gitmek isteyenlere ajanstan bizi çağırıyorlar. Biz de müsaitsek eğer sonra bizi alıp götürüyorlar çekime, dizi, film, yani reklam çekimi, reklam çekimi, dizi, film, hepsi yani e, oynamaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle.
Ama yani asıl mesleğim benim yani tekstilde dokumacıydım ben. Tekstilde dokumacıydım. Ha bu A S M R'yi de bir arkadaşımızın önerisiyle önerisiyle daha mı katıldım daha üç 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 buçuk dört veyahut da en fazla altı ay altı ay oldu. altı ayda üç bin üç bin daha mı? üç bin oldu. üç bin yani dört bin dört bin eğer olursam YouTube müşterisi olacağım. Sevgili değerli, sevgili değerli takipçilerim ve değerli izleyicilerim, sizlerden çok ricam ve çok size teşekkür ederim. Benim videolarımı izleyin ve desteklerinizi size Özgürce A S M R'den kesmeyin. Lütfen. Bak ben kendimi tanıttım. Kendim Bursalıyım. Evliyim. Üç çocuk babasıyım. Üç tane evladım var. Üçü de erkek. Üçü de erkek. Üç erkek evladım var. Üçü de erkek. Erkek ve tekstilden, dokuma işinden, E Y T'den emekli oldum. E Y T'den emekli oldum ve şimdilik de, şimdilik de boş belim ağrıdığından, belim ağrıdığından e, tekstilde çalışamadım. Ayrıldım ve şimdi şu anda da e, geri dönüşüm işi yapıyorum. Geri dönüşüm. Abi geri dönüşüm nedir derseniz plastik, pet şişe, karton, karton, demir, bakır gibi şeyler toplayıp götürüp yerine satıyorum Allah'ın izniyle. Sizler, sizlerden de ricam lütfen benim üç bin, üç bin oldu, dört bin YouTube, YouTube dört bin izlenme istiyor. dört bin izlenmem olursa Allah'ın izniyle altı yedi ayda, altı yedi ayda inşallah ben de YouTube müşterisi olurum ve sevenlerime de güzel güzel ve onların isteklerini de aksatmadan yani hep videolarımı çekmeye hazır olurum inşallah. Ben de e, yani e, eğer inşallah bu e, YouTube müşterisi olursam e, geri dönüşüm işini bırakırım. Sadece bu YouTube işiyle uğraşırım. Şimdi ben e, Videolarımı çekiyorum, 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 çekiyorum. Sonradan da gidiyorum, geri dönüşüm topluyorum. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Şimdi bazı arkadaşlarımız demiş, abi sen kimsin, in misin, cin misin? Doğru demişler. Doğru. Ama ben kendimi sizlere tanıttım. Ben Bursalıyım. Bursa'da oturuyorum. Ve yaşım kırk beş yaşındayım. Yaşım kırk beş. Yaşım kırk beş. Ve boş, aa, boş zamanlarımda da, yani müsait olduğum zamanlar, aslında her zaman müsaitim de, ama şimdi ajansa kayıtlıyım ben. Ajanstan bizi arıyorlar. Çekim olduğunda dizi, film, dizi, film, reklam çekimlerine bizi götürüyorlar ve Allah'ın izniyle oradan da üç beş alıyoruz yani. Öyle geçinip gidiyoruz değerli takipçilerim. Ama sizlerden çok ricam değerli takipçilerim. Allah'a şükür on dokuz bin altı yüz elli aboneye var. Allah'ın izniyle sizlerden tek ricam tüm videolarımı izleyin ve Allah'ın izniyle bir ay içinde şu dört bin saat yapalım lütfen. Değerli takipçilerim, eğer dört bin saat yaparsak YouTube müşterisi olacağım. Daha YouTube müşterisi olamadım. Daha üç bin, üç bin oldu. üç bin ne? üç bine yakın yani. üç binde, üç bine yakın yani. dört bin izlenmem olduğu zaman Allah'ın izniyle ben de YouTube müşterisi olup ve inşallah Allah'ın izniyle para kazanmaya başlayacağım YouTube'dan. Ve işte sizlerden tek ricam Allah'ın izniyle beni izleyin ve videolarımızı izleyin. Ve zaten sizin isteklerinizi yapmaya çalışıyorum. Elimden geldikçe, fırsat buldukça. Çünkü fırsat bulamıyorum. Bir arıyorlar, ajanstan gidiyorum. Ajansa diyorlar gel. Ajansa gidiyorum. Oradan gidiyoruz. Mesela İznik'e gidiyoruz. İznik, Orhan Gazi. Bazen İstanbul. Bazen Uludağ. Yani çekimlere. Bazen daha başka farklı yerler. Yani şehir dışı. Yani şehir dışı da oluyor çekimler. Onun için değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, ben böyleyim. Yani ben sizin, sizlerin içinden çıkma bir, yani Ee, YouTuber'ım ben. Sizlerin içinden çıkma bir YouTuber'ım. Ben bu A S M R'yi arkadaşımın önerisiyle önerisiyle A S M R'ye başladım ve Allah'ın izniyle çok izlendim ve halen de izleniyorum. Halen de izleniyorum. Onun için yani videolarımı çekiyorum. İsim saymaca olsun. İsim saymaca gibi. Bak size sayayım. Ee, isim saymaca var. İsim saymacalar yaptım. Akrabalarım, manav, berber, oyun videosu. Üç tekrar. Motivasyon videosu. Sonra ee, sonra işte böyle videolar çekmeye çalışıyorum. Allah'ın izniyle değerli takipçilerim. Ama e, şimdi zaman buldukça da e, bu emlakçı videosunu çekmek istiyorum. Emlakçı videosu var. Ve e, bir de en sevdiğim dizi film anlatma film şeyi var. Onu anlatacağım Allah'ın izniyle. Ve işte böyle değerli takipçilerim, ben sizler için varım. Sizler için. Yani sizin isteklerinizi yazın, yorumlarınızı yazın. Ben hep söylüyorum, yorumlarınızı yazın, yazın ve Özgürce A S M R'de yorumlarınızı tek tek okuyup zaten beğeniyorum, kalp koyuyorum. Yani teşekkürlerimi sunuyorum. Ve sizler de Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle ben de kendime size tanıtmış oluyorum yani. Sizler de yani benim videolarımı izleyin, izleyin, izleyin. Tek sizden ricam lütfen şu bir ayda, bir ayda dört bin saat yapalım. Lütfen değerli takipçilerim. Size bak bir daha söylüyorum. Sonra kapatacağım. Ben kendim Bursalıyım. Bursalıyım. Yaşım kırk beş. Yaşım kırk beş. Ve üç çocuk babasıyım. Üç tane erkek evladım var. Evliyim. Evliyim. Ve ve kendim tekstil dokumadan emekliyim. Emekliyim ve kendim e, belim ağrıdığından halen de belim ağrıyor. Çalışamıyorum. Çalışamıyorum yani. Ve kendim de e, dok, e, dokumadan emekli olunca bıraktım.
Bıraktım ve şimdi de kendim kendim de şimdi şu anda e, geri dönüşüm topluyorum. Geri dönüşüm nedir diye sorarsanız, çünkü herkes bilmiyor geri dönüşüm nedir. Pet şişe, plastik, pet şişe, plastik, demir, karton, bakır, alüminyum gibi şeyler toplayıp onları ayırıp tek tek ayırıyorum ve sonradan da götürüyorum. Götürüp yerine veriyorum. Pet şişeyi pet şişeciye, plastik plastikçiye, kartonu kartoncuya, demiri demirciye, alüminyum alüminyumcuya götürüp verip paramı alıyorum Allah'ın izniyle. Sonradan da sonra e, müsait olduğum zamanlarda ben ajansa kayıtlıyım. Ajanstan bizi arıyorlar. Çekim olduğunda gidiyoruz çekime. Gidiyoruz. Çekime gidiyoruz. Yani dizi, film, reklam. Dizi, film, reklam gibi tamam çekimler olunsa olduğu zaman gidiyoruz çekime. Nereye? İstanbul olur. İstanbul. Yani Bursa dışı İstanbul oluyor. Bursa'da İznik, çoğunlukla İznik'te oluyor. İznik, Orhan Gazi, Gemlik, Gemlik, Emir Sultan, Emir Sultan, Pınarbaşı, Pınarbaşı, Heykel gibi yerlerde çekimlerimiz oldu. Oldu yani. Onun için değerli takipçilerim, ben buyum. Ben sizlerin içinden gelme bir YouTuber'ım. A S M R'ciyim. Onun için lütfen bütün videolarımı izleyin. Ve şimdi şu anda üç bin izlenmem var. dört bin izlenmem olursa YouTube müşterisi olacağım. YouTube diyor ki bir kereye mahsus bin abone. bin abone ve dört bin saat. dört bin saat istiyor. Şimdi benim üç bin saat oldu. üç bin saat oldu ve şimdi benim tek dört bin, dört bin saatim olursa eğer YouTube müşterisi olacağım ve ben izleyicilerime, takipçilerime güveniyorum ve isteyip Allah'ın izniyle bir ay içinde, bir ay bile sürmeden benim videolarımı yükselip ve dört bin saat yapıp sonradan da YouTube müşterisi olacağım Allah'ın izniyle. Değerli takipçilerim, beni izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için, izlediğiniz için sizlere minnettarım ve çok teşekkür ederim takipçilerim ve izleyicilerim.
Özgürce, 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 Özgürce A S M R'de kendimi tanıttım, kendimi tanıttım. Evet, Özgürce A S M R'de kendimi tanıttım. Şimdi bir kez daha kendimi tanıtıp ve videomu sonlandıracağım. Evet. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Şimdi YouTube diyor ki, YouTube diyor ki bana bin abone, bin abone yap ve dört bin saat yap ve telif hakkı yemeden, başkasının videosunu almadan, müziğini çalmadan, müziğini çal, mesela gidip başkasının müziğini alıp çekimin içine koyamazsın. Onları almadan, yapmadan, sadece kendi becerinle videonu yap, at, izlensin, dört bin saat yap. Sonradan da baṣvur ve ondan sonra da YouTube müşterisi ol diyor YouTube. Anladınız? Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. bin abone, dört bin saat sonra telif hakkı yemeden, kimsenin videosunu çalmadan, kimsenin videosunu yüklemeden, kimsenin şarkısını yüklemeden ve sonradan da sonra YouTube müşterisi oluyorsunuz. Ve öyle. Ve şimdi kendimi tanıtayım. Kendimi tanıtıyorum. Ben Özgürce A S M R Bursa'da oturuyorum. Bursa'da oturuyorum. Yaşım kırk beş. Yaşım kırk beş. Ve üç çocuk babası, üç erkek evladım var. Evladım var. Sonra tekstilden, tekstil, tekstilden, tekstil, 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 tekstilden, tekstil, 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 tekstil. Evet, tekstilden, E Y T'den emekli oldum, dokumadan emekli oldum ve şimdi iki sene yakından beri de çalışmıyorum ve sonra e, e, E Y T'den emekli olduktan sonra yani belim ağrıdı. Belim ağrıdığından çalışamadım ve ayrıldım. Ve şimdi sonra sonrası ve şimdi e, ben Tekstilde çalışırken eskiden geri dönüşüm topluyordum ve şimdi geri dönüşüm işimi yapıyorum. Geri dönüşüm, geri dönüşüm nedir diye sorarsanız pet şişe, plastik, pet şişe, plastik, demir, bakır, alüminyum gibi şeyler yani toplayıp ayırıp onları götürüp yerli yerine veriyorum. Peti pete, plastik plastiğe, demir demire, bakırı bakıra, işte hepsini yerli yerine verip satıyorum ve Allah'ın izniyle paramı alıyorum. Ve sonra sonradan da ben boş kaldığım zamanlarda ajansa kayıtlıyım. Ajanstan bizi arıyorlar. Çekim olduğunda dizi, film, dizi, film ve reklam çekim olduğunda bizi arıyorlar. Gidiyoruz. Orada çekimlere gidiyoruz ve çekimlerde oynayıp üç beş oradan da paramı alıyorum Allah'ın izniyle. Yani işte böyle değerli takipçilerim, sizlere kendimi tanıttım ve Allah'ın izniyle Allah'ın izniyle de inşallah bütün videolarımı izleyip ve takip edersiniz ve bir ay içinde de Allah'ın izniyle dört bin saat yapalım. dört bin saat yapıp ve YouTube müşterisi olayım Allah'ın izniyle. Ben sevenlerime ve takipçilerime güveniyorum ve inanıyorum. Takipçilerim ve izleyicilerim nasıl on dokuz bin altı yüz elli abone yaptıysak Allah'ın izniyle bunları da yani yapacağız ve dört bin saate ulaşıp ve Allah'ın izniyle bak girip bakabilirsiniz. Kimsenin, hiçbir kimsenin videosu yok. Yalnız kendi videolarımı çekip atıyorum. Atıyorum ve Allah'ın izniyle inşallah yani dört bin saat yapıp şu bir ay içinde yaparsam yani çok iyi olacak ve YouTube müşterisi olmayı hak kazanacağım inşallah. Değerli takipçilerim ve değerli izleyicilerim, şimdi son bir kez daha söylüyorum. YouTube, YouTube bin, bin abone, bin abone ve dört bin saat istiyor. Bazıları diyor ki abi üç bin saat oldu. üç bin saat değil. üç bin saat değil. Bu video merkezindesin. Bak bin abone, bin abone, dört bin saat yap. Telif hakkı yemeden, kimsenin videosunu çalmadan, kimsenin şarkısını çalmadan, şarkı, türkü çalmadan yap, gel, at, izlensin, sana para vereyim diyor YouTube. İşte öyle. Şimdi ben videomu burada sonlandırıyorum. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, beni Özgürce, Özgürce A S M R'yi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, var olun ve şu bir ay içinde dört bin saati yapıp inşallah YouTube müşterisi olurum. Ben sevenlerime ve takipçilerime inanıyorum ve güveniyorum. Ve kendimi tanıttım ve tanıtma ve kendimi tanıtma videosu burada sona eriyor.